Evet, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nda değil de genel olarak bir değerlendirme yapıyorduk. Şimdi o lider seçilir, bu lider seçilir ama anlatmaya çalıştığımız ta en alttan itibaren, delege seçimlerinden itibaren bu şekilde bir yenilenme, fikirsel yenilenme ya da e, seçmenin önüne yeni bir heyecan aşılanamadı. Ne ilçe kongrelerinde, ne il kongrelerinde, ne delege seçimlerinde hiçbir şekilde bu gündeme gelmedi. Klasik her zaman olduğu gibi ekipler oluştu. İşte bazı belediye başkanları bir ekibi destekledi. Kazananlar oldu, kaybedenler oldu. O süreçleri konuşmuştuk burada biliyorsunuz. Ama hiçbir şekilde fikirsel bir rekabet yaşanmadı. Tamamen ekipsel rekabetler yaşandı. Her zaman olduğu gibi. E şimdi kurultaydan da bu anlamda fazla bir şey beklememek lazım. Alttan gelen fikir ayrılığı, bir fikir ekipleşmesi olmadığı için tamamen e, sen mi olacaksın, ben mi olacağım anlamında oldu. Ama biraz önce senin de söylediğin gibi yani devasa bir seçmen kitlesi var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş ve on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs hayal kırıklıklarını yaşamış devasa bir seçmen kitlesi var. Hepimiz konuşuyoruz onlarla.
Ya şimdi sadece oraya kıs- kıstırmayalım ayrıca. Bir de izleyen bir yeni bir politika, yeni bir ses.
Tabii. Tabii.
E, bu yani iktidar
İşte muhalefet diyelim hani e, şeyden hük- hükümetten, Cumhur İttifakı'ndan memnun Cumhur İttifakı'ndan memnun olmayan bir yüzde kırk dokuz, elli ne derseniz kırk sekiz bir grup var.
sadece hani sadece C H P seçmeni değil, Türkiye'ye sesleniyorlar.
E bunlar yönünü tabii ki lokomotif olan C H P'ye dönmüşlerdi. Bu kesime yönelik herhangi bir politika, herhangi bir kıvılcım onları harekete geçirecek, motivasyonunu sağlayacak ben bir şey göremiyorum, hala göremiyorum ve bu kesim inanılmaz derecede küskün, kızgın. Sadece bak
Siyaset üretilmesinden bahsediyorsun değil mi?
ve bırakın, yani bırakın C H P'li olmayan, tabii siyaset üretmesinden bahsediyorum.
Yani
Bırakın e, C H P dışındaki seçmeni, C H P'nin kendi seçmeni, öz seçmeni içinde ben bunu defalarca söyledim. İnanılmaz bir kırgınlık var. İnanılmaz bir öfke var. E işte bu bütün bu kongreler falan buna yönelik olmalıydı asıl. Onu söylüyorum. O delege seçimleri, ilçe seçimleri, il kongreleri ve kurultay bu kesime umut vermeye yönelik olurdu, olmalıydı. Ama bu olmadı. Tam tersi ne oldu? İzmir Kongresi'nde kavga çıktı. Daha büyük ayrışma oldu.
İstanbul'da da çıktı.
İstanbul'da daha şimdi bakıyorsunuz ayrışma daha da derinleşiyor. Umutsuzlaşma, ayrılma çok tehlikeli bir noktaya.
hatta kurultayı Allah'tan çok daha ileri bir tarihe atmamışlar. Daha büyük kavgalar ve se- seçime <laughs>
Ya bakın bak ben size bir şey söyleyeyim. Seçimden bu yana Cumhuriyet Halk Partisi kendi iç gündemi dışında hangi gündemle Türkiye bu kadar sorun, devasa sorunlar yaşadığımız dönemde sadece iki gün önce grup, grup top, Kemal Bey'in asker postalı bir tek Belirgin, o da çok belirgin bir şey olduğu için onunla gündeme.
Kem- Kemal Bey'in açıklaması var.
Onun dışında dört aydır, beş aydır Türkiye gündeminde yok ya C H P. Kendi içinde öyle bir kavgaya tutuştu ki tamamen haberler, gündemler, kamuoyu kendi içindeki e, mücadeleye yönelik oldu.
Evet.